Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Berk. Folden kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Yeni bir LoL videosu ile sizlerle birlikteyim ve bu videomuzda sizler için yeni gelen kostümler, yani Ağaç Ata serisinin yenileriyle birlikte oynuyor olacağız. Azir var, Ornn var, Rakan var, xayah var, bir de Ivern var gördüğünüz gibi. Ben Azir'le oynuyor olacağım. Yine güzel bir seri, yine çok güzel bir şekilde adapte edilmiş bir seri. Özellikle Ornn'a epeydir bir kostüm bekliyorduk. Onun da kostümü gelmiş oldu. Bu da mutlu etti. Ivern'ün de yanlış hatırlamıyorsam en son basketçi mi geldi?
Vallahi.
Sonra bir tane daha gelmişti
Evet.
Evet.
sanki.
Aynen abi basket şu.
Yok,
Basketçi değil mi?
evet. Hı hı.
Tek kostüm yok mu zaten?
Tek kostüm var.
Totem Kral. Yok, iki kostüm var.
Ben niye iki tane? İki tane var ya ki.
Şeker Kral var.
Ha doğru.
Ha, şeker. Evet. Şeker ilk çıkanıydı.
Şekeri unuttuk doğru.
Hı hı.
Aynen. Sonra Potamik.
Tamam dede sen git.
Ama Ornn'un kostümü çok tatlı ya.
Jinx'te elektrikler var.
Vallahi çok güzel. Çok iyi abi. Daha ne istiyorsun?
Aynen.
Bak bu adam Conqueror almış abi.
Hı.
Biliyor oyunu.
Ya abi Tral orman kasıyor bak.
Evet. Rell Jungle var falan. Bakalım nasıl olacak. Biz de oynayacağız da Rell Jungle'ı ben şu an pikleyemiyorum. Çok kalabalık olduğu için herkes deli gibi Rell piklemeye çalışıyor. <clears throat> O yüzden biliyorsunuz biz de yapamıyoruz böyle istediğimiz gibi.
Ay.
Tabii tekrardan söyleyeyim, PB sunucusundayız dostlar. PB sunucusunda olduğumuz için de yüksek ping de oynamak zorundayız. O da birazcık bizi darlıyor. Güzel. Akali'nin bir potunu almayı başardık. Akali de şu an güçlü ya. Bize hani problem çıkartacak çarlardan biri.
Harbi.
Ay, arkamdan geçince korktum ha. O nasıl geçmek?
<chuckles>
Sinsi sinsi yürüyor oradan. Hayır. Ya kamyon ya. Nasıl ölmezsin sen?
Abi rakip ormancı görünmüyor.
Evet. Birazcık dikkat edeceğim. Yani Rell'in baskın atma potansiyelini de bilmiyorum. Bana hani zayıf gibi geliyor ama Akali ile birlikte hani böyle hızlı bir engage atarlarsa bayılabilirim sanki.
W ile atlıyor ya, o sıkıntı olabilir.
Evet. Kaçan 3 milyon da böyle 10 canlı falan kaçtı. Sinirim bozuyorlar. Hatta ondan da az canlı kaçtılar da.
Beyler siz koridorun üstünlüğünü almışsınız. Şey yapabilir misiniz? Alt katılı.
Bakalım.
Yavaşlatsanız adamı yeterli.
Bakalım.
Şey destek lazım olursa söyleyin. Ben de gelirim.
Geliyorum ben oraya.
Yok yok. Burada değil şu an.
Tamam, adam üst koridoru muhtemelen arayacak ilk önce.
Sanırım evet. Zaten başlamış mıdır acaba? Bilemiyorum. Olabilir.
Blue'dan galiba başladı üst koridoru dönüyorsa. Şuraya bir kontrol attım. Geliyorum abi. Gel. Tamam, gelmedim.
<chuckles>
Ya cana bak adamın. Akali'nin sıçrası yok.
Abi base'ini bozabilecek misin? Geliyorum abi, base'ini bozabilecek misin?
Aha.
Heh, tamam. <chuckles> Ne yapmaya çalıştı o?
O nasıl bir ölüş Akali ya? Ben de anlamadım. Kamyonun ikincisini de kaçırdım. Pink'te
Helal be abi.
Eyvallah.
cidden minyon kesmek çok zor bu arada. Ha hani bak.
Abi ben kestim bak. En fazla farm bende, daha ne yapayım?
Vay be aslanım benim.
Adamdan ilk kan aldık falan. Oynuyoruz ya bu oyunu.
Helal lan Ekrem.
Eyvallah kardeşim.
Oyuncu heyecan.
Abi, abi.
Tamam, bir plate'e zorlamayacağım. Ben çıkıyorum buradan. Rell ne yapıyor acaba ya? Çok merak ediyorum o adamın şu an ne kestiğini, nasıl orman dönebildiğini, dönebiliyor mu?
Abi göremedik daha.
Ben hiç sanmıyorum abi.
Evet.
Ben de sanmıyorum.
Çift scuttle yaptım.
Yani şurada bir Nashor'un dişi mi başlasam yoksa direkt şu parçayla mı başlasak?
Bence adam Blue'ya falan öldü. Bir şey değil mi?
Ben bütün ormanı döndüm. Adam hala yok ortalıkta.
Şu an benim hasarım bayağı artacak.
Bence yavaş oluyor.
İlk etapta Luden'i tam...
Hemen baya baya yavaş.
Ha? Ne oldu?
Yani baya baya yavaş oynuyor.
Evet tabii canım, bayağı yavaş.
<unintelligible>
Ha, bineği varken hızlı ama o da çok hızlı değil. Ha, ormanda yakalayıp yakalayıp kesin.
<unintelligible> Gördük seni.
Ben size öyle söyleyeyim. Evet, bir takım arkadaşına bağlanamadığı için hiçbir şey de yapamıyor.
Beyler bota gel, ben de geliyorum. Dayanın.
Akali kayıp. Akali kayıp. Belki bota gelir o da. Yok, Akali midde.
Dayanın. Dayanın. Çok yavaş ya karakter.
Akali midde.
Oo, devam et, devam et, devam et. Devam edin. Flash'la atla içine aralarına.
Hadi.
Hadi aga be.
Evet.
Helal Ekrem, neler yapıyorsun? Tapta camel kesmeler falan.
Abi eski Ornn main'lerden.
Adamın herhalde pingi var.
Yok abi yok bu arada, adam sıfır ping ya. Ama kötü oynuyor yani. Campbell'ı çok bilmiyor. Hakim olsa normalde early'de dövdüğü koridor oynuyor.
Ah, çok kötü ulti attım. Çok leş ulti attım, adam üstüme geri gelir diye ya. <laughs> Free kill'i kaçırdım, adamın canı da çok azdı.
Sağlık olsun.
Şimdi şuradan bir kuvvet kitabı alalım. Başka pink ward'a gerek yok. Yani bir şey de yoktu, bu adamı cidden kesmem lazımdı benim. Neyse.
Beyler o bot lane resetlenip tekrar gelecek.
Rell burada, Rell'i kesersin bu arada. Sen tek bile kesersin. Sen sancı aldıktan sonra bu arada çok kıvama geliyorsun. Öldü o.
<laughs> Adam 4 level ya. Enes dikkat et ha.
Çarp attı. Akali base'den gelecek. Haberiniz olsun.
Tamam, ben şu Blue'yu o zaman çalmaya çalışacağım.
Dene bakalım.
Çarpım da yok ki.
Çarpın olsa güzel olurdu. Akali hala gelmedi.
Hadi Blue.
Adamın rakibin Blue'sunun önünde bekliyorum abi.
Ben de sana doğru yanaşıyorum.
Aa gel abi gel. Bu Blue'yu sen al.
Yok yok, sen al, paylaşalım.
Gel gel. Hı.
Ben onu diyor zaten.
Eni botta tutuşturum var bu arada.
Yok ya o anlamda biliyorsun.
İstiyorsan en iyi sıkıştıralım seninle. Geliyorum.
Gel abi.
Size gelin.
O eş de orada. Kalabalığız, güzel. Free kill'ler var gibi duruyor, bakalım.
Al tuttum bunu.
Bunu da keseriz. Güzel.
Helal.
Ben Eni'den bir şey çıkartamadım.
Ben Ejder'e gireceğim.
Şey kayboldu.
Ejder'e gireceğim. Bot yardım etsin.
Akali kayıp. Akali yüksek ihtimalle tapa doğru yürüyor olabilir.
Tamam abi ben bunu da alayım.
Veya Akali şu çalının içerisinde bekliyor. Beklemiyormuş. Aa, Akali geldi. Ultim var.
Orada.
Aa bu ne?
Dikkat et.
Ah be.
Ya ultiye hızlı reaksiyon gösteremedim.
Aldınız abi aldınız. Dert değil.
<laughs>
Eni geliyor arkadan.
Çarpımı attım da.
Abi tapta tek başıma 2'de 2 attım. Ne düşünüyorsun bu konu hakkında?
Helal.
Harbiden.
Camel kesen Ornn.
Benim base atmam gerekiyordu abi ya. 2K'dan fazla gold vardı.
Ah büyük farm kaçırdım.
Ya benim yeteneklerim niye otomatikte değil ya?
Lan aç gözlülük yapıp bir plate daha alayım.
Ya biraz önce mesela ultimi atmış olsam Enes sen ayakta kalabilecektin ama
Ya dert değil abi. <clears throat>
İyi ya bu kostümü alayım ben <laughs> orada oynayayım bundan sonra güzel.
şuradan hemen bir play çıkartayım. <laughs> Ornn zaten şu an güçlü durumda aynı zamanda.
Çok abi ya. Şunlara ben bir Merkür mü çıksam ki ya? Kitle kontrolleri var ya Merkür.
Base atalım.
Önce teleport atayım sana.
İstiyorsanız kovalamayın. Gerçi tamam, Akali gelemez. Kestiniz onu. Helal.
Bu nasıl çaldı ya? İmkansız başardı helal.
Dede mi çaldı?
Halil gelirken red al Halil.
Tamam.
Gerçi base atmamışsın ki.
Atacağım şimdi dur.
Bu roket kemere doğru gidecek herhalde.
Neyse git red alır. Helal ekle.
Yeter Ekrem ya. Bu nedir ya? Bu nedir ya?
<laughs>
Camel dövmek nedir ya? Adam ihtişamlı eşyasını bitirmiş. Sıfır görüş skoruyla oynuyor. Paramparça.
Abi görüş skoru gereksiz bak. Geleni kesiyorum, o boş bir.
Bunu yapacağını biliyordum dedenin.
<laughs> Diyor ki niye bu kadar tank?
<laughs> Niye bu kadar tanksın?
Red aldı.
Belliydi ya. Oyunu almamak lazım da işte. Acıyoruz. Abi.
<laughs> Acıyoruz.
Vallahi Camel'ın karşısında 5-0 ne olursa olsun zaten tank oluyordu. Ondan dolayı benimle alakalı bir durum değil. Ben gidiyorum. Onun üstüne ne çıksak ya? Çivi zırh alayım.
Ha, tutuştur bende niye yok?
Aa,
40 saniyem vardı. Akali'nin tutuşturu yok arkadaşlar.
Ekrem Blue bitmeden gel al istiyorsan.
Oo, Allah razı olsun, gelirim.
Çizmemizi ne yapsak?
Berke abiye bırakacaktım da Berke abi yan yattı bir tık.
Atak speed mi yapsak? Şunumuzu alalım. Bir de güçlendirmemi de aldı ya üzerimden.
Yan yan.
Bende şey blue'su vardı zaten. Adamların blue'su vardı.
Bizim bloğumuz önemli.
Aa yokmuş. İyi, benden güçlendirme almamış adam.
Neyse bir totem atayım bari ya, ayıp olmasın. Ben 3 kişiyle ve tek vs atarım ama.
Akali kayıp. Belki bota gelir. Bir tık küçük bir ihtimal.
base atmıştır ya. Can az değil mi?
Ya bana da öyle geliyor. Yalnız 20 CS farm farkı attı bana. Tehlikeli. Kestiniz botu. Akali daha piyasada yok. Gelse şu ana kadar bota gelirdi bence.
Jinx oynamayı bilmiyor bu arada, değil mi?
Akali hala gelmedi. Akali piyasada yok.
Ben şu kuleyi alayım, tamam.
Güzel. Akali şimdi geldi koridora arkadaşlar.
Nereye kaçıyor?
Ne yapıyor Akali ya? Bir an gaza geldi.
Ah! Gördün mü yaptığımı?
Oo, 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 abi.
<laughs> Ya atılır diye düşündüm.
Güzel hareket.
Üzerime atılır diye düşündüm. Adam atılmadı üzerime ya.
Kaleyi de çağır. Akali'yi de çağır.
Yakalarsın bu arada. Aa, ultin yokmuş. At kafayı duvara. <laughs>
Ha kill.
Evet, ama.
Salan.
O da flash attı be.
Onu kes.
Neyse ben de Berk abinin farmlarını çalayım.
Ah, ben yanlış bir şey aldım.
Aa kill.
Ne yapıyor bu ya?
Kestiniz onu. O bayağı trollüyor ya. Ben şöyle bota doğru koşuyorum o zaman.
Aa ki
Yok abi, karakterin yeteneğinden bahsediyordum.
Dur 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 dur, bir tane plate, bir tane plate. Çat.
Ya şurada Akali'ye ultimi güzelce kullanacaktım. Akali 1v1'de çok rahat tokatlıyor beni ya.
Ya Kemal'ı kesemedim ya. Çok üzüldüm şu an.
Öyle abi.
Bunlar buraya doğru yanaşacaklar. Jinx döndü gerçi de. Ya ne güzel başlamıştım. 3-1 başlamıştım. Kendimi getirdiğim hale bak.
Aga be. Olsun be, anla ki.
Aa, Halil gelmiş.
Nasıl bir pozisyon ADC ile birlikte yan yana farm alıyor.
<laughs> Yok, ben şey sandım. Halil'i orta koridorda sandım. Dedeyi midde görünce.
Aa mid'e gelirim bak, 4v1, 4v2 bir şeyler atarız bak, bunları keseriz.
Kalabalıklarmış. Ejder gelecek. Dikkat edin.
Aa, adam zırhımı çaldı.
Allah kaç.
Ya arkadaşlar hasar vurduğunuzu mu sanıyorsunuz?
Ölürseniz bu arada ejderi kaptırırız. Biz buradan bir kule alacağız. Ekrem gerçi taptan ilk kuleyi almış da. Rel de tapa doğru yürüyor.
Abi onu da ben aldım.
Enteresan.
Vur bakayım.
Ejderi bu arada istediğiniz zaman alırız.
Abi ejdere mi gittiler ki bunlar, ne diyorsun ya?
Yo, gitmediler. Akali midde.
Ben taptaysa alırız şimdi aslında. Evet.
Aha, tap alamet açtılar. Gidelim keselim. Gel dede.
Elamı.
Ha.
Gel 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 gel.
Helal. Akali bize geliyor. Dikkat et, dikkat et. Oradan çıkman lazım. İkimiz de keser bu arada.
Ben iki kefarete gidiyorum.
Tamam aldım bunu dedi. Tabii tuttun mu onu?
Adam kötü oynuyor ya. Ay ultiyi falan ıskaladı.
Gelsin dede.
Yine de ölmedi bir türlü. Hayır, üzerinde vadi yaran da yok. Gece tırpanı bu kadar vuruyor.
Helal.
Evet büyük fazla iyi.
Gece tırpanıyla bu kadar uzun süre ayakta kalıyor.
Güzel. Ejderi de alır mıyız o zaman senle Halil?
Geliyorum. Geliyorum Ejder'e.
Abi siz alın ya. <laughs> Biz dedeyle taptan gidiyoruz.
Tamam. En iyi bu arada bayağı hızlı erittin ha.
Sağ ol. Kraken katili bitti ya.
Aha.
Biraz eridi.
Gerçi Eni çok güçlü şu an aslında. Nerf de yemedi bir şey de.
Halil Beyzat gel.
Bu ne yapıyor ya?
Ludenimizi alalım.
Oğlum ben sabah ne
Nashor'a başlayalım. Ekstradan bir şey yok. Canım da olsun.
Nerede?
Eyvallah.
Güzel ya. Kostüm güzel duruyor.
<laughs> 10 saniyedir kule tanklıyorum.
Gel Halil gel. Dede.
Ha rakip de FF.
Aa, verdiler mi?
Ne?
Aga be. Güzeldi güzeldi. Arkadaşlar yeni kostümlerimiz de bu şekildeydi. Umuyorum video hoşunuza gitmiştir. Videolarımı beğeniyorsanız kanalıma abone olmayı unutmayın. Devamını istiyorsanız like ve yorum atarak bunu bana belirtebilirsiniz. Tekrardan izlediğiniz için hepinize teşekkür ederiz.